Yayınımıza Ümit Sanlav'la devam edeceğiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet efendim, şimdi bu pandemiyle beraber artık evde kaldık bir süreç. Sonra işe başladık ama bu pandemi biraz da bizi sosyal bağımlılığa bir tık daha arttırdı. Sosyal bağımlılığı ve daha da arttırmaya da devam ediyor. Şimdi biz bazı şeylere ya evet sosyal mecralardan iletişim kuruyoruz diyoruz, iyi diyoruz ama bunların biraz da kötü etkileri de var. Bunları görmezden geliyoruz. Bir bu kötü etkiler neler ve biz bunlardan nasıl korunabiliriz? Ve bunlara nasıl karşı konabiliriz ve bağımlılığımızı nasıl azaltabiliriz?
Şimdi çok güzel ifade ettiniz. Koronavirüs sürecinin, daha doğrusu bu pandemi sürecinin bizlere bir takım kazanımlar bize kazandırdı aslında. Mesela bunlardan bir tanesi sosyal mesafe diye bir kavram kazandık. Keşke bu kavramı kazanmak için böyle bir pandemi süreci yaşamasaydık. Keşke böyle sorunlar olmadan kendi kendimize kazansaydık ama maalesef böyle bir musibet gerekiyormuş bunu öğrenmemiz için. Nedir bu? Belli bir mesafeden fazla insanlara yaklaşmamak, otobüslerde, minibüslerde tabiri caizse vıcık vıcık olmamak, bu anlamda biraz tacizlerin azalması. Maalesef bu pandemi süreciyle birlikte hayatımıza giren kavramlardan bir tanesi oldu. Bu kavramlardan bir tanesi ne oldu? Hijyene çok fazla dikkat etmeye başladık. Dediğim gibi keşke böyle bir pandemi süreci yaşanmasaydı da kendiliğimizden bu hijyen alışkanlığı kazanıp sürekli ellerimizi dezenfekte etseydik. Sürekli her girip çıktığımız ortamdan sonra ellerimizi mutlaka yıkasaydık. Keşke kendi kendimize bunu geliştirseydik. Bu kazanımlardan bir tanesi de sosyal, daha doğrusu şöyle, bilgisayarın sadece eğlence ya da çocuklar için sadece oyun değil, hayati bir gereklilik olan mesela internetin, sosyal medyanın yaşamsal devamlılığımızı sağlayan, hayatımızın idamesini sağlayan, yaşamsal devamlılık anlamında bizlere katkısı olan çok değerli kazanımları olduğunu fark ettik. Dediğim gibi fakat bu anlamda çok kritik bir nokta var. Şeye çok dikkat etmemiz lazım. Siber mesafe, hani sosyal mesafe ile beraber siber mesafeye de çok fazla dikkat etmemiz lazım. Sosyal mesafeden sosyal medya aracılığıyla korunurken, sosyal mesafeyi aşmaktan sosyal medya aracılığıyla korunurken siber mesafede çok fazla dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Az önce dediğim gibi mesela bilgisayarın ya da internetin sadece oyun oynanabilecek değil, derslerimize okullarda eğitim aracı olarak kullanabilecek bir mecra olduğunu, internetin sadece gizli narsizm, teşhircilik, stat duygularımızı tatmin etmemiz mecralar değil, sevdiklerimizle iletişim kurabileceğimiz mecralar olduğunu, yani internetin kısaca sınırsız ve sonsuz olan meşru ya da gayrimeşru alemlere akıp da böyle boş boş zaman geçirebileceğimiz alanlar değil, gerçekten bizlere hayatta kalmamızı mümkün kılan yaşamsal bir gereklilik olduğunu biz bunda anladık.
Hı hı.
Fakat dikkat etmemiz gereken belli başlı konular var burada. Mesela bunlardan bir tanesi bu siber mesafe dediğimiz kavrama dikkat etmezsek, sosyal medya ile aramıza belli bir mesafe koymazsak kolay çözümün atalete dönüşmesi riski var. Şimdi teknoloji ve internet her işe çok kolayca erişebilmemizi bizim sağlıyor. Yani teknolojik alışkanlıklar ister istemez her işi oturduğumuz yerden karşılaştırmalı olarak, hatta çoğu zaman da birkaç tıkla çözebileceğimiz ortamlar sunmasıyla bize çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Tabii bu az enerjiyle çok iş yapmak, enerjimizi başka yerlerde kullanabilmek, eğer bunu yapabilirsek çok büyük bir nimet. Fakat bu konuda eğer ince çizgiyi yakalayamazsak bizde bunun sürekli bir atalete dönüşmesi riski var. Her işimizi oturarak yaptığımızda bunun bir devamlılığa dönüşme riski var. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Geçtiğimiz aylarda Dünya Psikiyatri Dergisi'nde Oxford, Harvard, Western Sydney University, King's College ve Manchester Üniversitesi'nin bilim insanlarının hazırladıkları bir inceleme yazısı yayınlandı. Bunda internet kullanımının beynimiz üzerindeki bazı etkileri kaleme alındı ve internet kullanımını çok fazla yaptığımız zaman beynin bazı bölgelerinin zarar gördüğü ortaya kondu ve bu zarar gören bölgeler tamamen uyuşturucu alışkanlığıyla zarar gören bölgelerle aynı. Yani bir uyuşturucu bağımlılığı olan insanda beynin hangi bölgeleri zarar görüyorsa sosyal medya bağımlılığı olan insanlarda da beynin aynı bölgelerinin zaman gördüğü anlaşıldı.
Peki efendim, şimdi bu teknoloji dönüşümü seneler, yıllardır yaşanıyor artık. Biz eskilere göre şu an çok daha çok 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 iyiyiz hatta. Yeni şeyler de geliştirilmeye başlandı ama şimdi tüm medya, biz de dahil, bu teknolojinin sürekli olumsuz yönlerini konuşuyoruz. Olumsuz yönlerini tartışıyoruz. Bu kötü amaçlı olarak kullandığımızdan mı yoksa sosyal medya ve diğer benzeri şeyleri fazla saatinden fazla kullanmamızdan mı kaynaklanıyor? Yani ileriki yıllarda bunun bize daha da kötü olarak katkısını mı görürüz yoksa ileri seviyede insanlık için?
Biz bu konuda genelde kurumlara eğitimler verdiğimizde ya da okullara bu konuda bir takım eğitimler veriyoruz. Bize genelde şu soru sorulur. Bunun süresi ne kadar? Yani sosyal medyayı tamam kullanacağız. Bu artık dediğim gibi sade eğlence için, sade oyun için kullanılan bir mecra değil. Yaşamımızın idamesi için de gerek. Çünkü işte en son bir bayram geçirdik. Annemizin babamızın ellerini öpemedik. Yani bir önceki bayramda biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı vardı, görüşemedik. Ama sosyal medya mecraları üzerinden görüştük. Oradan hasret giderdik. Onların ellerini öpemedik. Bu anlamda çok güzel, çok faydalı bir şey. Peki bunda ölçü ne olması lazım? Yani bu kolaylık bizi nereye kadar götürmesi lazım?
Hı hı.
Sorduğunuz soru tam olarak bu zannedersem. Bize bununla ilgili sorular soruluyor. Günde kaç dakika kullanmamız lazım gibi sorular. Bunda dakikadan ziyade ya da bunda saatten ziyade şuna çok dikkat etmek lazım. Bizi odaklanmamız gereken asıl işten bu mecra ayırıyor mu?
Yani aslında odaklanmamız gereken konu nedir? Budur. Biz normalde bu işimizi yaparken bundan artan zamanı, daha doğrusu buna harcamamız gereken zamanı sosyal medyaya harcıyorsak, yani zamanımızı olumsuz olarak harcıyorsak aslında burada püf noktası bu diye düşünüyorum. Şimdi bununla ilgili de bağımlılık türleri aslında devreye giriyor. Bir kontrol, ben Türkçesini söyleyeceğim, hepsinin psikiyatri dilinde tanımlamaları var. Vatandaşımızın direkt anlayabileceği şekilde Türkçesini söyleyeceğim. Kontrol bağımlılığı dediğimiz bir şey var. Yani bütün lütfen bizi de şu an izleyenler kendilerini bir check etsinler bağımlı olup olmadıklarını. Otobüste, minibüste ya da metroda herhangi bir yere giderken, arkadaş ortamında otururken, aile ortamında otururken sosyal medyada şu an neler oluyor bitiyor. Bunu merak edip de direkt telefonunu açıp da neler olup bittiğine şöyle bakıyorsa eğer, o bir kontrol bağımlısıdır. Yani bunu yapmadığı zaman kendini bir takım şeyleri kaçırıyormuş hissine kapılıyorsa eğer ve sürekli bunu yapmak zorunda hissediyorsa kontrol bağımlısıdır. En fazla gördüğümüz bağımlılık türlerinden bir tanesi de uyarı bağımlılığı dediğimiz bağımlılıktır. Bunu da şöyle bir örnekle vereyim. Örneğin bir haber yazıyoruzdur ya da bir rapor hazırlıyoruzdur. Telefonumuza bir mesaj geldi ya da ödev yapıyordur öğrenci. Telefonda bir mesaj geldi. WhatsApp'tan mesaj gelebilir, Instagram'dan gelebilir, Facebook'tan gelebilir. Bir sosyal medya mecrasından gelen mesajda odaklanmamız gereken asıl konudan uzaklaşıp da o sosyal medya mecrasına kayıyorsak, dolayısıyla bizim o işteki kalitemizi olumsuz etkileyen bir unsur varsa o zaman uyarı bağımlısıyızdır. Bir de mesela check-in yapmak.
Evet, devam edin.
Bir şey mi sorayım? Peki bu bağımlılığın bize ne gibi sorunlar oluşturabilir? Kısaca bundan da bahsedeyim müsaade ederseniz. Bunun bir fiziki sorunları var, bir de sosyal sorunları var, psikolojik sorunları var. Fiziki sorunlar gözlerde yanma ve kızarıklık çok fazla olabilir sosyal medya bağımlılığında. Baş ağrısı olabilir, boyun ve sırt ağrısı vardır. Mesela şimdi günümüz insanı düşündüğünüz zaman baş ağrısı sık sık ben de dahil hepimizde oluyor. Boyun ve sırt ağrısı olmayan insan yok gibi bir şey. Beden duruş bozuklukları olabilir. Elde uyuşma ve kavrama kaybı olabilir. Hem elektroniğin verdiği bir vücuda fizyolojik etkisinden dolayı hem de duruşla alakalı olabilir bu sürekli elde tuttuğumuz için. Halsizlik olabilir. Bir de sosyal sorunları var sosyal medya bağımlılığının. Özellikle öğrencilerde, akademik ve çalışanlarda mesleki başarıda düşüklük olabilir. Yapılan işe karşı motivasyon bozukluğu, motivasyon kaybı olabilir. Asosyal kişilik bozuklukları olabilir, aktivitelerde azalma olabilir. Az önce dediğim gibi yani çok fazla emek vermeden onda yaptığımız işin duygusal karşılığını aldığımız için yorulmadan direkt elde etmekten dolayı çok fazla sosyal aktivitelere zaman ayırmamaya başlıyoruz. Birçok duygumuzu oradan tatmin etmeye başlıyoruz. Bu da aktivitelerde azalma olabilir. Dolayısıyla sosyal izolasyon olabilir buna bağımlı olarak. Kişisel ve ailevi sorunlar olabilir. Narsizm olabilir.
Zaman yönetim bozuklukları olabilir, uyku bozuklukları olabilir ve çocuklarda özellikle sürekli oyun ve sosyal medyaya ayrılan zamandan dolayı yeme bozuklukları olabilir. Bir an evvel hızlı bir şekilde yiyeyim, fast food'a ağırlık vereyim, çok fazla yemekte zaman kaybetmeyeyim ki bir an evvel beni bekleyen o haz dolu alana geri döneyim zihniyeti içinde yeme bozuklukları da olabilir. Bu da en fazla yol açılan bozukluklardan bir tanesi.
Aslında bu tamamen bu kendimizi bunlara göre toparlarsak biraz faydalarını da konuşabileceğiz yani. Bir şeyin kararını bilsek.
Mutlaka, mutlaka işte az önce ifade ettiğim gibi yani biz sosyal medyayı sadece ya bu pandemi sürecinin bize en büyük kazanımlarından bir tanesi dijital anlamdaki kazanımı. Bu alanın sadece eğlence değil, yaşamsal bir gereklilik olduğunu bize anlattı. Bakın alışverişimizi oradan yapmak çok daha sağlıklı. Yani bugünler için konuşuyorum. Çok daha sağlıklı. Yaşlılarımızı şu an biz virüs taşıyıp taşımadığımızı bilmiyoruz. Sağlıklı gözüküyoruz ama belki bir yerden bir şekilde vücudumuza taşındı. Fakat bizim sağlık şartlarımızla büyüklerimizinki bir değil. Onların kronik hastalığı olabilir. Bizde kendini göstermeyen bu rahatsızlık onlarda daha farklı pozisyonlarda tezahür edebilir. O yüzden onları korumak için onlarla uzaktan iletişim kurmamıza yarıyor. En önemlisi şu an okullar açık değil biliyorsunuz. Bütün eğitim ihtiyaçları sosyal medya mecraları üzerinden ve internet üzerinden yürütülüyor. Bunlar tabii yani faydası olmaz, yani yaşamsal bir gereklilik, daha ötesi yok.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bu konuda ufak tefek birkaç daha tavsiyem olsa seyircilerimize vaktimiz var mı?
Evet var, daha 5 dakika vaktimiz var.
Online eğitim mutlaka dediğim gibi günümüz şartlarında olmazsa olmazımız. Hepimiz eğitim ihtiyacımızı oradan gidiyoruz çocuklarımızın.
Hı hı.
Fakat bunu yaparken kitapları lütfen çocuklarımız ihmal etmesinler. Açsınlar kitapları, çevire çevire okusunlar. Çünkü motor becerilerindeki bir takım gelişimler özellikle çocuk yaşlarda 4 ve 12 yaş arasında kitap okumayla doğrudan ilintili. İnternet eğitimi, uzaktan eğitim birazcık bunu köreltebiliyor. Mutlaka mutlaka çocuklarımız kitaplara dokunsunlar, kitapları okusunlar. Bilgisayar oyunları da çocuklar için çok faydalıdır. Özellikle algoritmik tasarımlar, algoritmik düzen içeren oyunlar çocukların bilgisayar becerilerinin yanı sıra zihinsel gelişimlerini de etkiler.
Hı hı.
Fakat bir puzzle'ın yeri çok başka, aileyle hep birlikte oynanan oyunun yeri çok başka. Onu da yapsınlar, bilgisayar oyunda oynasınlar ama ailelere burada özellikle iş düşüyor. Çocuklarla oturup birebir oyun oynasınlar. Hem sosyal aktivitelerine hem sosyal bakış açılarını hem de motor becerilerini geliştiren oyunlar oynasınlar. Güven, alışveriş yapmak, demin az önce ifade ettiğim gibi internetten alışveriş yapmak bugünlerde çok önemli, çok değerli ve mutlaka böyle yapmayı ben tavsiye ediyorum. Fakat bunu yaparken güvenlik kurallarına çok fazla dikkat etsinler. O alışveriş sitenin güvenliğini mutlaka kontrol etsinler. Güvensiz olan yerlerden asla alışveriş yapmasınlar. Başka bir gün başka bir konuda güvenli alışverişi istiyorsanız konuşuruz. Bugün çok fazla girmeyeceğim ama kabaca internetten alışveriş yaparken güvenli alışverişe çok fazla dikkat etsinler.
Hı hı. Tabii.
Dediğim gibi bu mecradan ciddi anlamda zarar görmemek için.
Tabii ki haftaya da güvenli alışverişi sorarız, konuşuruz. İlk önce bir vatandaşlara gideriz. Yani en azından e-ticarette, internet üzerinden alışverişlerde neye dikkat ediyorsunuz? Yaptığınız hatalar var mı? Dolandırıldınız mı veya dolandırılmamak için hangi önlemleri alıyorsunuz diye sorar. Daha sonra sizinle istişare ederiz.
İnşallah, sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler efendim katıldığınız için.